Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Süper video ile karşınızdayız dostlar. beş bin beş yüz T L'de satışta olan, evet yanlış duymadınız, beş bin beş yüz T L'de satışta olan ve e-sporcu taktiği, yani üç forvetli özel diziliş, özel tasarım diziliş olan hesabı bir kuracağız ve maç da yapacağız. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Dostlar, pes nokta takas alt tire kırk dört sayfasındaki bir hesap bu. Ee, ben bu arada bu hesabı okeylediğiniz takdirde ben aracılık yapacağım, herhangi problem yaşamayın diye. Bu arada oradan e, alım satımla ilgili bilgileri alabilirsiniz. Ama şunu tekrardan belirtiyorum. Benim dışımda, bilgim dışında yapılan herhangi bir işlemden sorumlu olmuyorum arkadaşlar. Bu hesabı da beğendim ve alıcısı olur diye düşündüm. Ve beş bin beş yüz T L'de satışta bununla ilgili aracılıkla yardımcı olacağım. Hiç merak etmeyin, herhangi problem yaşamayın diye. Bu arada menajer olarak Tuchel var. Ee, aa süper, Pioli de varmış. Oha, Ten Hag ve Mikel Arteta da var. Şimdi bu taktik üç forvet e, Tuchel'le olmaz. Neden olmaz? Tuchel de açılıyor yana doğru. Şimdi bu önemli olan üç forvetin de e, iki stopere baskı yaparak orada bir adamca fazla olmamız. E, e-sporcular bunu böyle kullanıyor çünkü. O yüzden de Pioli ve tabii ki de burada takım oyun tarzından hızlı kontra atağı seçeceğim. yirmi beşten yirmi beş ve üzeri sanırım e, şey var. Zaten e, kanaldan, e, Instagram'dan sorabilirsiniz arkadaşlar. E, dediğim gibi okeyleştiğiniz durumda ben devreye gireceğim. Kaleciyle başlayalım. E, maç yapacağım bu arada bugün, hiç merak etmeyin. Hemen şöyle Peter Cech'i alacağım. Kaleci olarak Peter Cech var. Vitor Baia var gördüğünüz gibi. Onun dışında Neuer ve Courtois var. Courtois doksan dokuz oluyor. E, Neuer yüz oluyordur. Neuer yüz oluyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Neden tek tek gösteriyorum? Yani hesabı tanıtmak için. Bu arada unutmadan da hemen şöyle yapalım. Bu, bu arada full hali miydi bu ya? Seviye antrenmanı diyeceğim. Seviye antrenmanı olarak gördüğünüz gibi seviye antrenmanı bu kadar. Çünkü iki yüz yirmi altı bin G P var. i O S'tan giriyorum. elli eFootball coins'i olarak e, görünüyor bende. Hemen şöyle kontrol edelim. Bir de sözleşme yenileme öğesine bakalım. Güzel. yüz altmış iki tane olması, çünkü G P olarak G P'si az hesap. Bir sıkıntı yaşanmasın diye. Çıktık yukarı. Şimdi stoper belirleyeceğiz. E, oyuncuları zaten görüyorsunuz detaylı bir şekilde. doksan altı doksan dokuza kadar çıktık. Çok güzel. Şimdi sol tarafta Maldini'yi de kullanabiliriz ama şimdilik şöyle yapalım. Koulibaly'yi alalım. Baresi'yi alalım ve sola da e, Maldini'yi alalım. Tabii şimdilik sol beki iyiyse duruma göre bakarız. Koulibaly'yi çok fazla beğenmiyorum ben. Koulibaly'nin yerine Maldini'yi alıp bir ayar çekeriz, ona merak etmeyin. Ama bu arada gerçekten çok merak ediyorum ne kadar faydası olacak, iyi olacak mı? Şimdi şöyle bir durum var. E, bunu böyle yapacağım arkadaşlar. Hemen şöyle geldim. Buraya Costacurta'yı alacağım. Bu arada Candela da var, Cancelo da var. Hangisini alırız derseniz hadi şöyle yapalım. Destansı olduğu için sonuçta burada Cancelo da var. A performans. O da alınır ya da Hernandez var gördüğünüz gibi. Bunlar da sağlam oyuncular. Sacha Boey var severine. E, Maicon var. Maicon yüz bir oluyor. Maicon'u alabiliriz. Hatta e, Candela e, nasıl bir oyuncuydu ya şey olarak? E, hücumcu bek, hücumcu bek olsun ya. Costacurta'yı bu arada Costacurta daha kötü olduğu için değil.
Hücumcu bek ileri gitsin istiyorum arkadaşlar, ondan dolayı. Şimdi geldik defansif orta sahaya. Diğer tasarım kartları görüyorsunuz. Joshua Kimmich var. Bu da bu arada yüz iki oluyor. Bu da burada yüz iki oluyor değil mi? Süper. E, iki ofansif orta saha ya da iki go yapabiliyorsunuz bunları da. Tabii ki de. E, Kante var gördüğünüz gibi, güzel. Kante'nin de olması iyi. Kante mi şu mu derseniz yüz iki diye bunu aldım. Yoksa biliyorsunuz yani e, Kante... E, arada şunu gösterme gereği duyuyorum. Bir kardeşimiz yoruma şey yazmış. Abi senin kolların nerede? <laughs> Ulan nasıl bir, nasıl bir şeydir bu ya? Ya senin kolların nerede diye canlı yayınların birinin altına yazmış. Hani ben kafam görünüyor ya sadece. Sadece kafam yetmedi mi ya? Xavi'yi aldım, yüz iki oldu, bu da süper. Yukarı doğru çıkıyoruz. Ee, Wilshere var. Guti var. Güzel. Ee, Bellingham var. Kevin De Bruyne. Mbappe'nin çok iyi o kartı. Bu arada O O S pozisyonda dostlar bunu tercih ederim. Ofansif orta sahada Messi var. Messi'yi buraya koydum. Bu arada üç santrfor olacak mı ona bakacağım. Yoksa iki G F bir santrfor mu? Onu inanın onu bile bilmiyorum yani. Şöyle baktığımızda Cruyff her türlü iş görür. E, Cruyff evet iki santrfor bir G F kalacak herhalde. Dur bakalım ayar çekeceğiz ya. Messi'nin yüz beşi var, yüz üçü de var burada. Raul var gördüğünüz gibi. Şimdilik Raul'ü alabiliriz. Kadro bu arada canavar oldu. Şey yapabiliyor muyuz? Yani e, santrfor tamam, şöyle bunu gizli forvet yapayım. E-sporcular konsolda böyle oynuyor çünkü bunu santrfor yapayım. Süper oldu bile. Çıktım yukarı, başka kimler var diye. Forlan var. Didier Drogba var. Babacım Didier Drogba varsa Didier Drogba alınır. Bu arada gerçekten sağlam kadro. Full destansı gördüğünüz gibi kurduk. Hatta şey de yapılabilir yani. Dur bakayım yedeklerde de şöyle bir baktığımda Xavi var, Guti var. Ee, hani şey de yapılabilir. Xavi'yi de eğer alırsak buraya bir tık daha hızlı bir oyuncu alıp buraya Xavi'yi de alıp Laps deyip yapıştırabiliriz. Dostlar şöyle bir yedekleri de bir sıralayalım. yüz iki, Forlan yüz bir, Raul, Raul'ün demesi çok iyi. Guti'yi aldım yüz bir, e, Stoichkov yüz bir, Neuer yüz oluyor. Dennis Bergkamp'ı alalım. Kaleciyi çok yedeklemeye gerek yok ama tabii ki de mecbur kalırsak yedekleyeceğiz. Neymar aldım. Costacurta'yı aldım. Costacurta da yüz oldu. Mbappe'yi alacağım yüz bir. Bu arada yani Mbappe'yi hani alacağım ama burada Koulibaly Molibali'ler de var yani arkadaşlar. E, ben şuraya Mbappe'yi alayım. Şöyle geleyim. yüz ve e, aa pardon ya. yüz biri var burada. Son olarak da Bellingham, Kevin De Bruyne gelip şöyle alabilirim dostlar. Şunu da yukarı çıkarayım. üç bin yüz elli dört oldu. Daha iyisi olabilir mi bilmiyorum. Karim Benzema, Haaland var. Haaland'lar da e, şey e, yüz olacaktır.
E, hatta şöyle yapabilirim. E, Kevin De Bruyne'nin yerine Haaland'ı da alabilirim dostlar. Hemen şöyle üç bin yüz elli dört kolektif güç yaptık. İsterseniz gelin bir de maç yapalım. Bakalım maçta başarılı olabilecek miyiz? Dostlar sistem rakip buldu. Hemen şöyle kontrol ediyorum. Bu arada yani açıkçası rakip bu taktiği gördüğünde ne düşünüyordur ya? Aa, bu diziliş çok iyi bir diziliş bu arada. İki de gol oynuyor. Oha. Ee, bayağı açık oynuyor. Biz de üç forvetiz ve kadromuz iyi. Ama tabii ki de kardeşiniz oruçlu şu anda. Yani oruçluyken iyi oynayamayabilirim artık, affola. İnşallah destek like'ınızı atmayı ihmal etmezsiniz. Dostlar normalde ileri aldım biliyorsunuz. Bu sefer almayacağım. Taktiğin normal işleyişini bir kontrol edelim diye. Bakalım nasıl mı, iyi miymiş, kötü müymüş? Çok güzel. Hadi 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 şu santra bug'ını geçelim. Maicon güzel gördüm. Orada büyük bir boşluk bak. Birbirlerine oyuncular forvette yakın olduğu için çok büyük bir... E, al artık Cruyff. Al artık koyuna beni Karam. Şimdi harika, izle beni. İzle beni. Çok güzel. Bir şut. Hayret edersin. Atak devam edecek. Ortayı açtım. Hayret edersin. Drogba yetişemedi. Dostlar göbekte inanılmaz çoğalıyor taktik bu arada. Net inanılmaz çoğalıyor. Attım. Candela çok güzel gördü. Şimdi Cruyff. Cruyff. Hayret edersin ama bu direkler olmaz. Olmaz. Direkler olmaz. Orada Cruyff'un hareketi gördünüz mü? Bak. Ya sen emcüklerim seni Cruyff. Seni emcüklerim. Ama atman gerekiyordu. Çok tatlı girecekti. Köşeye çok güzel bıraktık. Ama canımız sağ olsun. Rakip bir tık geride oynuyor bu arada. Uzun gönderdi gönderdi. Eyvah, bu çalışılmış bir pozisyon. Aha süper. Süper. Şimdi Cruyff. Frank Ribery'i gördüm. Ribery aşırttım. Didier Drogba. Ya bak her zaman söylüyorum. Konsolu bilmem ama mobilde Drogba'sız işemeye dahi gitmem arkadaşlar. Alırım tutarım elinden Drogba'yı ama Drogba işerken yanında bulunmam. Aa, yok. Aa, yok. Aa, kusura bakmayın arkadaşlar. İşi bileceksin, işe gitmeyeceksin. Şimdi aman dikkat, gel gel gel. Oğlum öbür tarafa as süper aldık yine. Maicon. Eyvah. Dybala. Neymar. Rakip bu arada bilgili, öyle şey değil. Boru değil yani. Offside bayrağı havada olmalı. Çok güzelsin. Attım. Joshua. Bak abi bir şey diyeyim. Acayip çoğalıyor taktik ha. Maicon. Farkında mısınız bilmiyorum. bir sıfırdan sonra bir oynayamamaya başladık. Ya bize oyun köstek oluyor ya da bizim bir yerlerimiz kalktı. Ee, ya işemeye gitme olayında açıkçası Hani onunla işemeye gideceğimi düşündüğümde biraz bir tedirgin oldum. Ondan dolayı da oynayamıyorum gibi. Şimdi Messi döndü. Messi. Messi pasını verdi. Orada Cruyff. Cruyff girdi. Cruyff. Yapma Cruyff. At artık bunları Cruyff. yirmi altıncı dakikaya girdik. Atmamız lazım. İkiye atmamız lazım. Rakibi oyundan soğutmak için ikiye atmamız lazım. Şimdi Maldini Candela ile de korner mi kullanır demeyin. İzleyin şimdi. Gönderdim. İçeriye doğru hakikaten deseydiniz iyiydi. Alırım. Aman. Şimdi Maldini. Maldini pasını verdi. Harikasın. Beyler taktik cayır cayır. Taktik cayır cayır. Aha. Aşırttım. Kimi? Bir şutta Kimmich'ten. Hayret edersin. otuz ikinci dakikadayız. Abi tak, ben oynamıyorum ki şu an. Taktik oynuyor. Bak izle. Candela verdim. Şimdi Cruyff. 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 Muhteşem bir gol. Harikasın ötesisin. Çağla Şikel tostunu yesin. Vinicius aradan. Yapma. Bunu yapma. Bunu yapma. Baresi aldı. Baresi'nin gönderdiği yerde gülü bitecek şimdi. Arkamda görmedim lan adamı. Çok güzelsin. Şimdi aldım. Süper. Dikkat. Camavinga. Çok güzel bir fake shoot. Aman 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 aman. Aman aman aman. Şu an oyunun yardım bak. Şu an bu taktikte o kadar açık vermezsin kanka. Attım. Harikasın. Aha çok iyi kaçtı ama. Bir anda vallahi ben çok iyi kaçtığını öyle gördüm ama demek ki o kadar da iyi kaçmamış. Musiala pas. Aldım.
Two added minutes has been indicated.
Eyvah eyvah. Aldım süper. Bitirme sakın. Sakın bitirme. Harikasın. Şimdi Xavi gidiyor. Attım pasımı. Frank Ribery üç sıfır. Ya abi çok iyi taktik ya. Ciddi çok iyi ya. Taktiğe çok yükseldim. Aşırı yükseldim. İlk yarı üç sıfır üstünlüğümüzde geçiyor. Bakalım ikinci yarıya başlayacak mı başlamayacak mı? Ne yalan söyleyeyim bir umut yok rakip adına. Yani bu taktikte şu anda ekstra bir şey yapamaz. Özellikle ikinci Cruyff ile attığımız golde ipi kopardık orada. Her türlü attım. Sakin bak. Gözüm nerede biliyor musun? Gözüm burada. Attım. Çok güzelsin. Şimdi Lionel Messi. E, arkadan parmakladı bizi hoca. Arkadan bizi... Luis Figo. Figo alabildiğince hızlı. Baresi. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Çok güzel lan. Süper.
Yapma. Yapma. Saka kaleci. Yapma. Yapma. At artık bebeğim artık. Ulan uzaklaştırın şu topu artık ne olur ya. Luis Figo. Bir türlü uzaklaştıramadım. Basamadım mı? Basmadı mı? Neyi artık bilmiyorum ama uzaklaştıramadık topu ya. Takımı bir tık ileri aldı. Kral aldın ama buralarda bak biz boşuz. Şimdi ah Messi olmadı. Dikkat. Ara top. Şimdi arka direk bu. Tamam yok bir şey. Oruç da bozulmasın arkadaşlar şimdi. O yüzden sözlerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Oyuncu değişikliği eğer o yapmazsa yapmayacağım. Ayıp olmasın. Kadrosu çok üst düzey değildi bize göre. Çünkü ben şimdi cayır cayır alırım o oyuncuları oraya. Alırım. Eğer biraz daha beklerse alacağım zaten. Süpersin. Bir pas daha Drogba'ya. Dikkat. Çok soğukkanlısın be kankam. Aşırı soğukkanlısın. İndiririm ben onu.
Attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Sıçtık. Luis Figo. Neymar'ı gördü. Al artık koynuna beni Karam. Süpersin. Gel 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 gel. Harikasın. Bir pas. Geçerse büyük tehlike. Drogba. Atak devam edecek. Hadi oğlum hadi artık. Aa, abi ne köstek oldu oyun sonradan ya. Saka. Saka döndü. Ver artık. Saka yapma bize. Ver. Aldım. Süpersin. Bir pas daha. Çok güzelsin. Frank Ribery gidiyor. Attım. Cruyff. Geçer mi? Geçemedi. Dikkat. Tekrardan aldık. Pasımı verdim. Harikasın. Pozisyonsun be. Pozisyonsun. Pozis position'sın sen. Position. E, yabancı dilde artık söyleyelim mi arkadaşlar? Position'sın be. Oyun köstek oldu ama dördü attık. Dybala ne güzel başladın öyle. Aman. Aman. Aldım. Frank Ribery. Çok güzel. Bir pas daha. Çok acele ettik. Çok ezbere oynadık bir de yani. Abi Ribery cayır cayır koşuyor geri. Vinicius. İndirirsem büyük tehlike olacak. Ben de gönderdim. Harikasın. Kral çok çok iyi ya. Bakar mısın? Çok çok iyi. Lionel Messi. Lionel Messi. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Harika. Çok iyi çoğalıyor ileride ya taktik. Kızdı. Kanka kızmalık bir şey yok ya. Aha. Oy. Ben bu maçı kazandım demem. Aa kanka. Abartma artık. Böyle şeylere gerek yok.
Şöyle bir tane daha atabilirsem. Beyler bunun şiraze kaydı. Bu artık saçmalayacak belli. Ama ben her türlü ya başlığa bile koyarım. Ya, ya, altı tane attım derim yani, kusura bakma. Yani kusura bakma. Dostlar e, dur bir tane daha atabilirsem. Bak fake shoot mu yapacaksın? Ya sen neler yapıyorsun kankam? E gitseydin direkt. O oynamaya başladı bu. Aa. Luis Figo iyi keser. Çok güzel bir top.
There will be five minutes added time.
Ay. Ay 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 ay. Ulan keşke kapatsaydık. Şu golü yediğimi görmeyecektiniz ya. altı iki. Ulan keşke videoyu kapatsaydım. Nasıl ama? Şimdi takımı bir tık ileri alacağım. Al bakayım. Çok güzelsin. Frank Ribery. Harika. Harika. Lionel Messi. yedi iki. yedi iki. Muhteşem bir gol daha geldi. Bu arada Drogba'yı açmak istedim aslında. Ama muhteşem bir gol yağmuru diyebiliriz. Vinicius gidiyor. Vinicius. Vinicius oradan metrobüse çıkış yok. Korner mi? Son bir atak şansı olabilir diye düşünüyorum. Artık olmaması da gerekiyordu ama vardır bir hikmet. İyi orta gol getirir mi? Toplam dokuz gol izledik arkadaşlar. Daha da fazla izleyebilir miyiz? Bir gol daha izleyebiliriz. Takımı geri, ben de full ileri alayım. Kaleci ileri çıkardı. Uzaklaştırıyoruz ve maçı kazanıyoruz dostlar. Çok güzel, keyifli bir videoydu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.